Hazreti Amine annemiz anlatıyor. Diyor ki ben doğumum müddetince hiçbir sancı çekmedim. O gece geldiği vakitte bir anda etrafa bir sessizlik büründü. İçimden bir ışık yıldırım gibi göğe çıktı. Bir baktım ki dışarısı apaydınlık. Göğün kapısının açıldığını gördüm ve meleklerin saf saf indiğini ve gelip Kabe'yi tavaf ettikleri gibi evimin etrafında döndüklerini gördüm. Baktım ki üç melek, her birinin elinde bir bayrak. Birisi bayrağı doğuya dikti, birisi batıya dikti, birisi de Kabe'nin damına dikti. Ardından melekler bir heyecan ile sanki etrafa Resulullah'ın doğumunun vuku bulacağını söylüyordu. Sanki duvar yarıldı, içeriden üç huri belirdi. Yanıma geldiler, baş ucuma oturdular ve birbirlerine Hazreti Muhammed Mustafa'yı muştuladılar. Fısıldaşıyorlardı biraz sonra Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam doğacak diye. Ardından beni bir korku sardı. Doğumun çok yakın olduğunu hissettim ve bir susuzluk beni bürüdü. Baktım ki hurilerden birisi bana bir tas şerbet ikram etti. Kardan daha beyaz ve daha soğuk. İçtim ve bendeki tüm susuzluklar gitti ve sanki ben nurdan bir denizin içinde hissettim kendimi. Resulullah'ın doğumu sancısızdı aleyhissalatu vesselam. O arada beni bir titreme tuttu ki ne yapacağımı bilemedim. Bir baktım ki ak kanatlı bir kuş içeri girdi. Sırtımın yanına gelip sırtımı sıvazlamaya başladı. İşte o an Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem dünyayı teşrif etti. Süleyman Çelebi Hazretlerinin buyurduğu gibi doğdu ol saatte ol sultanı din, nura gark oldu semavatu zemin. Resulullah doğumuyla bütün karanlıkları aydınlığa çevirdi. Halbuki gelen ilk peygamber o değildi. Ancak Allah-u Zülcelal'in kainata reçete olarak göndermiş olduğu bütün peygamberlerin ekmeli ve eşrefi olarak dünyaya geldi. İnsanların hidayet ve kurtuluş reçetesi Resulullah ile en mükemmel ve en tam halini aldı. Onun için Resulullah'ın gelişi farklıydı. Resulullah'ın doğumunu bir melek bütün kainata duyurdu ki bütün kainat tüm zerreleriyle Resulullah'a merhaba merhaba demeye başladı.